Altın. Bakın bir horasan taşın içindeki altını görebiliyoruz. Aşağı yukarı bir heybede gömmüş olabilirler. Bir kesenin içinde gömmüş olabilirler. Bir küpün içerisinde gömmüş olabilirler. Bir tenekeyle gömmüş olabilirler. Bakır bir bakracın veya kazanın içinde gömmüş olabilirler. Altın bir metalin içindeyse ilk metali görecek cihazımız. İkinci metali, yani içindeki altını görmez. Ama toprak küpün içindeyse, toprağın taşın içindeyse altın direkt çıplaksa altın olarak bizim cihazlarımız tarafından görülür ve algılanır arkadaşlar. Haberiniz olsun. Onu söyleyeyim. Ahmet ne diyor?
Altın.
Altın. Bakın bir horasan taşın içindeki altını görebiliyoruz. Aşağı yukarı şu derinliklerde. İster taş kaya olsun, horasan olsun hiç fark etmez. İçinde gizli bir kasa var burada. İçine dökmüşler altını. Taşla ağzını kapatmışlar. İçi altın dolu. Bizim cihazımız onu altın olarak ayırır arkadaşlar. Haberiniz olsun. Toprağın içinde dahi olsa ayırır.